Ve karşınızda baylar ve bayanlar, işte yeni icadım, şeker çeşmesi. Bakın burası şekerle dolu. Eğer buradaki şekerlerin hepsini yiyip bitirirseniz buradaki düğmeye basıyorsunuz ve şeker akmaya başlıyor bu çeşmeden ve asla bitmiyor. Bir kere çalıştırsana. Şu anda içi şekerle dolu olduğu için çalışmaz. Bu şekerleri bitirirseniz çalışır. Evet, ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bayıldım, bayıldım, bu harika. Alıyorum. Evet, şimdi fiyatını açıklıyorum. İlk önce kim bir kamyon dolusu ya da bir havuz dolusu para getirirse o alır. Ay kızı, hadi uçur bizi, çabuk ol. Gidiyoruz. Hayır, biz alalım. Hemen gidip para bulmalıyız. Ben süper kedi hızımla gidiyorum. Baykuş kız sen de uçarak para ara etrafta. Süper kedi hızı. Kertenkele çocuk sen burada bekle. Bakalım ilk önce kim para getirecek? <laughs> İlk kim getirirse getirsin çok şanslı birisi gerçekten. Hayatı boyunca istediği kadar şeker yiyebilecek. İşte geldik ay kızı, indir bizi. Romeo, inanmıyorum sana. Bu kadar paran vardı ve bize söylemiyor muydun? Boş ver şimdi bunu, hadi. Hemen kamyonu götürmeliyiz. Çek. Hadi. İlk önce biz götürmeliyiz. Süper kedi hızı. Ay. Ay. Olamaz ya. Çok az paramız var. Kedi çocuk geldim. Hadi götürelim parayı. Götürelim de baykuş kız bu kadar paraya verir mi ki o şeker havuzunu? Bilmiyorum kedi çocuk. Romeo'dan önce götürmeliyiz. Hadi çabuk ol. Bin içine, ben seni taşırım. Aa, ah. Koca ayı biz geldik. <gasps> İnanmıyorum. Bir kamyon dolusu altın. <laughs> Seninle anlaşacak gibiyim Romeo. Tamam koca ayı, anlaştık mı? Altınlar senin, şeker çeşmesi benim. Tamam anlaştık Romeo. Hadi hoşça kal. Ee, bu altınlarla neler neler yapılır. <laughs> Artık bu şeker çeşmesi bizim. Kertenkele çocuk çık bakayım şuradan. Ay kızı git bütün gece ninjalarını çağır. Burayı çok iyi korumamız gerek. Kimseyi almayacağız buraya. Tamam Romeo. <laughs> Of, burası çok rahatmış. Gece ninjaları, nöbetçiler. Sakın kimseyi yaklaştırmayın buraya. Bu şekerlerle burada sonsuza kadar yaşarız. Şekerimiz bittiğinde de düğmeye basarız ve yeni şekerler gelir. Koca ayı geldik. Sakın Romeo'ya satma. Olamaz. Çoktan satmış bile. <laughs> Pijamaskeliler getirdiğiniz paraya bak. Onun yerine kedi çocuğu verseniz daha çok değerli olur. Of Romeo sus ya. Keşke satmasaydı Romeo ya. Çok istiyordum o şekerleri. Hey pijamaskeliler durun gitmeyin. Gelin size birazcık şeker vereyim, yazık. Alın. Yazık, onlar da yesin. Neyse ben yatayım burada. Ay, işte parayı harcayacağım yere geldim. Kendime bu paralarla kocaman, devasa bir ev alacağım. Üç katlı kaydırağı olan, kaydıraktan havuza düştüğünüz, içinde mutfağı, banyosu, balkonu olan kocaman bir ev. Koca ayı hoş geldin. Evi almaya mı geldiğini söylüyorsun? Evet Kukuli, ev almaya geldim. İyi de senin paran yok ki. Paran yetmez bu evi almaya. Hmm, demek öyle düşünüyorsun ha? Al bakalım.
Bu da ne? Bir kamyon dolusu altın. İstediğim her şeyi alabilirim artık. Dur koca ayı, o kadar emin olma. Kimse sana bir kamyon dolusu altın vermez. Bakalım bu altınlar gerçek miymiş? Gerçek mi mi? O da ne demek? Sahte altın olabilir demeye çalışıyorum koca ayı. Sahte altın mı? Öyle bir şey mi var? Evet koca ayı, bilmiyor musun? Hadi şimdi bakalım bu altınlar gerçek miymiş, sahte miymiş? Gerçek altınlar kırılmaz. Bakalım kırılacak mı? Ne oldu? Koca ayı, sana çok kötü bir haberim var. Bu gerçek altın değil, çikolata bu koca ayı. Seni kın... Kim verdiyse sana bu altınları seni kandırmış. Ne? Çikolata mı? Olamaz. Bu altınları Romeo verdi. Tahmin etmeliydim. Iı, çok sinirliyim şu anda. Şeker çeşmemi de aldı. Hemen geri dönüyorum. Ver şu altınları bana. Senin adına çok üzüldüm koca ayı. Keşke böyle bir duruma düşmeseydin. Koca ayıya yazık, büyük hayal kırıklığı yaşadı. Tam da kendisine böyle çok güzel bir yeni ev alacakken. Hey Romeo, çık karşıma. Yüzleş benimle. Of, kim bağırıyor ya? Gene mi geldi bu ayı? Buradan gitsen çok iyi edersin şişko ayı. Burası artık bizim. Öyle mi Romeo? Bana sahte altın verirken düşünecektin onları. Altın bile değilmiş, çikolataymış. Sen bir kamyon dolusu para dedin, biz de getirdik. Çikolata olması para olduğunu değiştirmiyor. Şeker çeşmemden derhal çıkın Romeo. Yoksa yapacaklarıma katlanmak zorunda kalırsınız. Gece ninjaları, yakalayın şu şişko ayıyı. Bizi tehdit ettiğini sanıyor ya. Ben de yatıyorum. Beni uyandırmayın sakın. Hey durun, bırakın beni. <laughs> Tamam, gidiyorum. Şeker çeşmemi bırakın. <laughs> Pijamaskeliler yardım edin. <laughs> Ne oldu koca ayı, iyi misin? İyi değilim. Romeo beni kandırdı. Tamam koca ayı, sakin ol, ağlama, ne oldu anlat bize. Bana, bana sahte altın vermiş. O altınlar aslında çikolataymış. Nasıl yani? Bildiğin çikolata çıktı içinden. <laughs> Kendime kaydıraklı havuzlu ev alacaktım tam da. Ay. Tamam koca ayı, ağlamayı bırak artık. Kedi çocuk gelsene, duydun mu koca ayının anlattıklarını? Evet duydum. Bizi bekleseydin, Romeo'ya satmasaydın sen de şeker havuzunu koca ayı. Lütfen pijamaskeliler yardım edin. Şeker havuzumu Romeo'dan geri alın. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Ne diyorsun baykuş kız? Ama şeker havuzunu çok iyi koruyorlardı değil mi? Bütün gece ninjaları oradalar. Bana da saldırdılar. Buldum. Hep beraber gitmeliyiz koca ayı. Güçlerimizi birleştirirsek onları durdurabiliriz. Nasıl yapacağız? Hepimiz aynı anda gideceğiz. Kertenkele çocuğu da çağıralım. Kedi çocuk hadi koş. Kertenkele çocuğu çağır. Tamam. Ay geldim, ne oluyor burada? Romeo'ya bir tane operasyon düzenleyeceğiz. Hadi birlikten kuvvet doğar. Hep beraber gidiyoruz. Hazır mısınız? Hazırız. Hadi gidelim. Koca ayı, bize de biraz şeker yedirirsin değil mi? Evet evet. Şeker çeşmemi geri alalım. İstediğiniz kadar şeker veririm size. Tamam o zaman. Hadi gidiyoruz. Hadi hep birlikte gidiyoruz.
Aa! Kedi çocuk, şimdi sıra sizde. Ah, ne oluyor? Süper kedi hızı. Olamaz Romeo, gel çabuk. Pijamaskeliler bize saldırı düzenliyor. Çabuk kaçmalıyız. Olamaz, ne oluyor ay kızı, dur. <gasps> Ya da kaç ay kızı kaç. Bütün gece ninjaları yakalanmış. Tamam, Romeo kaçtı. Artık kazandık. Şeker çeşmesi artık bizim. Oh, baykuş kız beni çok yüksekten attın. Her yerim acıyor. Aa, şekerlerim. Şekerlerimi görünce mutlu oluyorum ama. Oo, birazcık yiyeyim. Siz de yiyebilirsiniz. Teşekkürler kocayı. Hadi biz de yiyelim. Of, üstüme koca ayı düştü. Yardım edin. Birisi yardım etsin. Ah. Üf, koca ayı amma şişko ya. Gidiyorum ben. Yaşasın, başardık. Herkes geri gitti. Arkadaşlar, koca ayının şeker çeşmesini hep beraber birlikte geri ele geçirdik. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.